Sevgiyi bundan daha güzel anlatan bir şiir az bulunur desem gözyaşımı takdir edeceksiniz. Yağmurun her damlasına, yüreğimin her parçasına, beyaz beyaz kar tanesine sevgiyi yazacağım. Göz üstünde kalem kaşına, o hüzün dolu bakışına sevgiyi yazacağım. Acıları tümden silerek, hasretleri bitirerek, gönül gergeğine ilmek ilmek sevgiyi yazacağım. Hep kötüler utansın diyerek, dostu can dostum bilerek, tüm insanları gönülden severek sevgiyi yazacağım. Bunu diyen şairimiz aramızda sevgili Ali Gençli. Deste de bizi, e, şairlerimizi hiç yalnız bırakmayan can dostu, Işıtan Uşak gibi. Kendisiyle tanışacağız ama en kısa zamanda görüşeceğiz herhalde. Yağmurun her damlasına, yüreğimin her parçasına, beyaz beyaz kar tanesine sevgiyi yazacağım. Yağmurun her damlasına, yüreğimin her parçasına, beyaz beyaz kar tanesine sevgiyi yazacağım. Göz üstünde kalem kaşına, özlem kokan gözyaşına, o hüzün dolu bakışına, Sevgiyi yazacağım, sevgiyi yazacağım. Aşk acıları tümden silerek, hasretleri bitirerek, gönül gergefine girerek, girerek, sevgiyi yazacağım. Hep kötüler utansın diyerek, dostu can, dostum bilerek, tüm insanları gönülden severek, sevgiyi yazacağım, sevgiyi yazacağım, sevgiyi yazacağım.
Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız, onu benden ayırdınız İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız, Onu benden ayırdınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları. Sevgilimi verin bana, İstanbul sokakları. Sevgilimi verin bana, İstanbul sokakları. Dünyam döndü zindana, İstanbul sokakları. Dünyam döndü zindana, İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız, onu benden ayırdınız İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız, onu benden ayırdınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları.
İyi düşünün. Bu yılınızı iyi geçirdiniz mi? Sağlıklı olduğunuz için hiç sevindiniz mi? Bu yıl hiç gün ışığıyla uyandınız mı? Kaç kez güneşin doğuşunu izlediniz? Bir neden yokken kaç kişiye hediye aldınız? Kaç sabah yolda bir kediyi okşadınız? Bu yıl yeni doğmuş bir bebek parmağınızı sıkıca tuttu mu hiç? Ve siz onu hiç kokladınız mı?
Yaz gecelerinde ne çok yıldız olduğuna hiç şaşırdınız mı? Kendinize bu yıl kaç oyuncak aldınız? Kaç kez gözlerinizden yaş gelinceye kadar güldünüz? Yaşlı bir ağaca sarıldınız mı bu yıl? Çimlere uzandınız oldu mu? Çocukluğunuzdan kalan bir şarkıyı söylediniz mi hiç? Hiç taş kaydırdınız mı bu yıl? Kaç kez kuşlara yem attınız? Bir çiçeği dalındayken kokladınız mı? Bu yıl kaç kez gökkuşağı gördünüz? Ya da hediye alan bir çocuğun gözlerindeki ışığı? Kaç kez mektup aldınız bu yıl? Eski bir dostunuzu aradınız mı hiç? Kimseyle barıştınız mı bu yıl? Aslında mutlu olduğunuzu kaç kez fark ettiniz bu yıl? İyi bir yılın bunlar gibi birçok küçük şeye bağlı olduğunu hiç düşündünüz mü bu yıl? Yayılın çimenlerin üzerine. Acele edin. Er veya geç çimenler yayılacak üzerinize.